Yavrusunu uçurmaya hazırlanan kuşa sor. Yağmur olup damla damla gökyüzünden kopan buluta. Çiçeği meyveye ulanmadan koparılan dala sor. Doluya tutulmuş kızılcığa, çitlenbiye, zerdaliye, kiraza, tren yollarına sor. Telefon seslerine, mektup zarflarına. Korudaki ispinoza, isketeye, sakaya, ibibiye, yuvasına dal arayan kumruya sor. Bahçelere, bayırlara. Sokağın bütün gürültüsünü silerken gece, hasretin bağrını ateşe veren rüzgarın sesine sor. Derin gökyüzüne, hırçınlaşan uykuya. Uzun, upuzun gecelerin çınlayan, uğuldayan örsünde, daralıp genişlerken yüreğim, kalem uçlarına sor, gözyaşlarına. Onaran, cesur kılan incecik sırları olan, yine de dudağı inciten sözleri var, ardın sıra söylenen şarkıların. Nefesin titremesin, avuçların terlemesin, solmasın sağanaklarda topladığın çiçekler. Kelebekler kadar hafif dudaklarınla alnıma dağıttığın sıcaklık. Usulca uzanırken otlara derin derin soluyorken yeryüzü seni, boynunu boynuma alıştırır, nabzını nabzımda kamaştırırken, omuzlarında dinlenirdi bağrımdan kalkan kuşlar. Dağa, uçan suya, köpüğüne dalganın, uzayıp giden yollara sor. Yüreğimde rüzgarların kopardığı kayalar kadar yalçın izleri duruyor bakışlarının. İster yıldızlara sor, ister uçurumlara.